İyi akşamlar Hande Hanım.
İyi akşamlar.
Siz buyurun oturun, geçin yavaş. Bekleyin oğlum. Arkasından bırak çık çık çık.
Çek hadi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, nasılsınız? Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor? <laughs> Güzel, her şey yolunda.
Güzel gidiyor. Sizin nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Gamze Hanım'la birlikte görmemiz ekstra güzel oldu bebekle birlikte.
Evet.
Maşallah.
Evet, teşekkür ederiz.
Bir sorun olmadığını yeniden görmüş olduk. Instagram takipten çıkma hatası olmuştu.
Aynen. Hata.
Evet, evet.
Instagram'ı nasıl değil mi? Onlar yanlış yapmış.
Evet.
Bak üstüme gelme, zaten öyle bir haber yapmışsınız. Hani Gamze yapmadı, ben yapmadım. Ne diyebilirim? Ağzımdan öyle bir şey çıktı.
Evet yani.
Geçen röportajda sen şey dedin, Instagram yaptı dedin ama sen.
Yani siz var ya siz. Instagram hata yapmış diye bir şey çıktı ağzımdan yani.
Ha? Evet çıktı.
Bundan doğal bir şey var mı?
Teyze olacaksınız yakın zamanda
Konuşuyoruz böyle.
Tamam dönelim normale.
da.
Evet, çok az kaldı.
Duygularınız nasıl?
Ya inanılmaz bir değişik bir duygu. İnşallah böyle sağlıkla, saatle gelsin.
İnşallah. Murat Bey birazdan sahne alacak.
Evet.
En önden izleyensiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlıyım. Aslında o da çok heyecanlı. Ama heyecanını paylaşmaya geldim. Ben de ilk kez izleyeceğim onu böyle Harbiye'de. İnşallah.
On, on bir yıllık sanatçı hayatında, şarkı albüm hayatında en sevdiğiniz Murat Dalkılıç şarkısı ya da Murat Dalkılıç'ın size sürekli söylediği şarkı.
Evet. Hmm. Ya bir sürü şarkısını seviyorum aslında. Ama favorim, ya yeni albümü çok güzel.
İki parça seslendirecek bugün yeni albüm çıkmamasına rağmen.
Evet. Evet yani zaten yakında çıkıyor. Ama böyle yeni albümü çok güzel. O yüzden biraz sürpriz olsun. Onu da daha sonra söyleyeyim.
Favori parçanız var mı peki?
Ya çok var. <laughs> Ama bu geçmişte en sevdiğim şarkıları Neyleyim İstanbul'u.
Onu en çok beğeniyorsunuz.
Evet, onu çok seviyorum.
Gamze Hanım siz peki Murat Bey'in en sevdiğiniz şarkısı?
<laughs>
Hmm, hepsini seviyorum. Ben Kasaba en yani sevdiğim.
Seviyor musun?
Ha, seviyorum.
O değil de Burcu Hanım'la zevkleriniz aynı.
<laughs> Bak.
O da aynı şarkıyı söyledi.
O da çok sever. Zaten biz birlikte dinliyoruz o şarkıyı. Her, her zaman birlikte olduğumuz için. <laughs>
İstek yapmış herhalde, siz de aynı isteği yaptınız o zaman Murat Bey'e.
Yani bütün şarkılarını dinlemeye geldim. Ben öyle özel bir isteğim yok.
Hande Hanım, yeni sezon artık başlıyor, diziler başlıyor, bütün programlar.
Evet.
Siz dinlenme aşamasında mısınız? Bir diziniz hala Araf'ta galiba. O ne?
Evet, öyle bir şey var, böyle bir arafta bir durum var. O da daha çok net değil. O yüzden ben böyle hani çok açıklama yapamıyorum bu konuda ama ben yeni işler okuyorum. Ve şu an beğendiğim bir senaryo olmadı. Daha bakacağım. Evet, ne, ne dinleneceğim yani, ikisi de değil.
Acelem yok diyorsunuz böyle.
Beğendiğim bir şey olursa başlamak istiyorum.
Onun dışında sinema projeleri illa geliyordur, değerlendirme.
Var bir şey, görüştüğümüz bir film var.
Hı hı.
Onu da zaten duyarsınız olursa. Kısmet. <laughs> Evet.
Son olarak Burcu Hanım'la da konuştuk nikah şahitleri konusunda. Evlenirsek dedi, birimiz birimizin nikah şahidi olmazsak vururum onu.
Mutlaka. <laughs> Tabii canım. Ya yapar gerçekten, yani sert yapar.
Ya- yakın zamanda peki böyle bir şey var mı? Bir düşün.
Kısmet böyle şeyler. Şu an hiç öyle bir şey gündemde değil. İş her şu an ikimizin o fokuslandığı şey, evet.
İlişkimizi yaşıyoruz, her şey yolunda.
Her şey iş şu an.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi
Ben teşekkür ederim.
on beş tane güzel
seyirler.
Çok
kelimesini
Çok sağ olun.
sağ ol. Ne tatlı bir röportajdı.
kullanmışsın abi.
Teşekkür ederim.
Kırmayın. Çok teşekkür ederim. Harbi ya. <laughs> Güzel olur harbi ya.
<laughs>
Kaçmayın bizden. Biz böyle.
Çok teşekkür ederim. Yok yok.
Ben ne zaman kaçtım aşk olsun.
Hiç.